Hepinize merhaba YouTube kanalı, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Bugün Türkiye'nin en çılgın, en eğlenceli Luna Parkı'ndayız. Yani Viaport'ta.
Anne! Hayır, bunu istemiyorum. Hayır kalbim. Kalbim buna dayanmıyor. Hayır. Ben böyle bir şey görmedim. Ne oldu?
En son çığlık atan kazanırdı Musa. Ve sen bu makinede çığlık attın. O yüzden cezaya katlanacaksın. Cezayı biliyor musun? Ne? Acı biber yiyeceksin.
Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım.
Bir şey yok.
Bir şey olmuyor. Düşmüyoruz. Abi ben tribe girdim, ben korkuyorum.
Şaka yapıyorum.
Ciddiyim, çok korkuyorum. Allah'ım. Oğlum bir tek ben bağırıyorum.
Musa var ya bir çığlık attı.
Hayır hayır.
Akıllara zarar, akılları.
Öyle bir şey yok. Ben çığlık attığını düşünmüyorum.
Evet, Musa ilk makineye bindik ve bindiğimiz ilk makinede çığlık attı.
Bir daha mı olacak? Hayır, bir daha olmasın.
Evet, şimdi cezada sıra. Bu videonun cezası da olacak Musa. Öyle kolay kolay kurtulabilecek misin? Gel buraya aslan parçası. İlk makinede insan bağırır mı? Daha bindiğimiz birinci makine.
Abi. Habersiz yakalandım.
Bugün bu Luna Park'taki bütün aletlere bineceğiz.
Tamam.
Her çığlık attığında 5 tane acı biber yiyoruz.
Hem korkuyorum hem acıyorum.
Çığlık atmamaya çalış.
Oo, bu çok acı. Kokusu geldi.
Al bir tanesini at. Hemen at. Hemen hemen. Çabuk çabuk çabuk. 1. At hemen at, hızlı at. 2, 3. Bu arada Musa acıya çok hassas. 4. Al. Bu da senin için küçük bir tane. <laughs> 5. Al. Tamam hadi bunu da yemeyin.
Yemiyoruz. Gerçekten yemiyoruz.
Oğlum bugün var ya acı acı bağıracaksın.
Su var mı su?
<laughs> Su mu? Su yok oğlum. Aa getiriyor Caner abi getiriyor. Var mı? İmdadına yetiştim biliyor musun?
Abi çok sağ ol.
Ya bir şey diyeceğim bak. Şimdi bu videonun bir cezası olmasaydı tadı çıkmazdı. Bu kafasına göre rahat rahat bağıracaktı. O yüzden challenge'ın bir amacı da olmayacaktı. Ona göre bak.
Ben bir daha çığlık atmadım.
Bu arada Türkiye'nin harbiden en acı biberini getirdik. O yüzden bir dahakine çığlık atacağını sanmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk makineye bindik. Şimdi bir diğer makineye geçelim. Hadi bakalım. Geç. Oğlum hala kendine gelemedi. Şuna baksana.
Şişe su bitirdim.
Benim suyumu da mı içtin?
He?
Oğlum benim suyumu da bitirmiş. Musa duygularını alalım.
Ağzım yanıyor.
Teşekkürler. Şimdi ikinci alete geldik. Gondol.
Evet, anca kendime gelebildim.
Caner abi en korkunç yer neresi abi?
En arkası.
Şimdi ikinci tur olarak gondola geldik. Gondolun en korkunç, en korkutucu, en aksiyonu bol yerine oturduk. Vallahi kemerlere takılıyor.
Bunlar benim için çerez. En yüksek neyse onu ver.
Musa çok iddialı konuşuyor her zaman gibi.
Bir şey yok. Mahalledeki salıncak bundan daha şey. Daha çok sallanıyor. İçim mi gıdıklanıyor? Ağzını tutma. Abi bir şeyler oluyor. Bak bana bir şeyler oluyor. Çıkart.
Oğlum şov yapma.
Çıkart. Aa, no çığlık no.
Çığlık mı?
Acı biber geliyor 5 tane. Yiyecek.
Ya abi ilk başlarda iyiydi ya. Vallahi ilk başlarda iyiydi ya.
Ha?
Beni bir önce buradan çıkartın ya. Bir şey diyeyim, ben zaten çocukluğumda da korkuyordum bundan ya. Ver yapıştır gelsin.
Bak bir de ağzına veriyorum ha.
Çok güzel veriyorsun ağzıma.
<laughs> Acı acı vereceğim.
Sağ ol ya, çok güzel acı acı veriyorsun.
Tamam gel gel seni göreceğim. Bu son. Bunu yemezse ona ben nasıl yedim? Ağladın mı senin gibi? Hiç hiç. Görürsün. Eğer sen böyle olduysan ben iyi dayanmışım ha.
Birazdan acısı geçer, bana anlık geliyor.
Hayır, çığlık atmanın bedelini ödersin işte.
Daha video bitmedi ki.
Daha yeni başladı.
Daha yeni başladı. Ben sana o kavanozun hepsini bitireceğim. Yarışmamız gittikçe zorlaşıyor. Bu sefer 360'a bineceğiz.
Şimdi biraz sonra 360'a bineceğiz. Video gittikçe zorlaşıyor. Daha en efsane makinelere binmedik. Bunlar daha çerez. Baba bak, ben nasıl bir adamım biliyor musun? Adrenalini seven bir adamım.
Ben normalde çığlık ve korkusuz bir insanım. Yani çığlık atmayan ve korkusuz bir insanım.
Evet.
Bir gıdım sesim çıkarsa 10 tane acı biber yiyeceğim lan.
Duydunuz, şahitsiniz.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Şahitsiniz, şahitsiniz. 10 tane diyor, şahitsiniz.
Şaka yaptım. Hayır, hayır şaka yaptım.
Evet, geçelim hadi.
Ben şimdi şarkı söylemeye başlayacağım. Bir tane söz eksik söyleyeyim.
Kesmeye yaşarsan 10 tane ciber yiyeceğim mi?
Yok hayır, acı biber yok bunda.
Tamam. Bu arada 360 harekete geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup zil tuşu açmayı unutmayın. Bu videoya bu kardeşlerinizin cesareti için, çok cesaretliyiz ya aynen. Aynen çok cesaretliyiz. <laughs> Cesareti için aşağıdan 50 bin like atın. 50 bin like bekliyoruz. Bizimle ilgilenen Caner abi ve Alişan abiye çok teşekkür ederiz. Ve bütün Viaport Marina çalışanlarına da çok teşekkür ediyoruz. Hadi şarkı söylemeye başlayacağım mı?
Hadi. Urfalıyam ben, selden Urfalıyam ben.
Bu arada bir şey diyeceğim. Göz kapatmak yok.
Ya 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 yatsa. Hey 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 kendine gel. Ey adamım. Ey adamım. Hey, çocuklar adrenalin seviyor ha. Ama bu çok fazla, ama bu çok fazla. Bu manyak bir şey.
Oğlum bu ne? Abi.
Sanki doğum yapıyorum.
Oğlum bu ne?
Hayır, doğum yapıyorum. Evet, çocuk çıkacak.
Önümdeki emniyet kemeri açılırsa ne bok yiyeceğim? Aklıma onu getirdim, o yüzden korktum.
Abi bayılacağım. Abi hareket geldi. Allah'ım sana geliyorum. Şu an var ya, ben tekrar buraya özel kuvvet bile oturtuyorum.
Size yemin ederim ruhumu yukarıda teslim ettim. Aşağı indim, tekrar ruhumu yukarıdan alıp bir daha aşağı indim. Getir acı biberi getir, getir. Aa, bir şey diyeyim mi? Şu acı biberin hepsini bitiririm. Beni bir daha şöyle tehlikeli şeylere bindirmeyin. Bak
Ben buna bir daha sakın binmek istemiyorum.
ben niye çığlık attım biliyor musun? Nedeni size söyleyeyim mi?
Söyle.
Havada dikeldik ya.
Evet.
Bak aklınızdan binerken sakın kötü şeyler geçirmeyin. Çünkü niye biliyor musun?
Evet.
Şu emniyet şey var ya, tutamacı. Lan dedim ki ben havadayken o açılsa ben aşağı doğru gitsem ne olacak?
Yok. Onun güvenliği alınıyor.
Tamam onu güvenliğe alınıyor da aklımda onu kurup bağırdım.
Evet, kötü şeyler geliyor aklına.
Evet. Şimdi Luna Park'ın en çok methedilen, en çok tehlikeli, en çok aksiyonu bol. Sesim gitti artık bağırmaktan. <laughs> En çok aksiyonu bol olan roller coaster'a gidiyoruz.
120 mi?
Saniyede 120 kilometre hızla çıkıyor. Birazdan roller coaster'a bineceğiz ama roller coaster hepsinden daha adrenalin yüksek olduğu için bağıran kişi 10 tane acı biber yedi.
Ha? Ya bak, bana bunu yaptırmayın.
Bence evet.
Bana bunu yaptırmayın.
Bence evet.
Hayır istemiyorum.
Bence evet. Gel bu iddiaya girelim.
Bak benim midem dayanmıyor zaten.
Yok gel. Ben 15 tane yiyeceğim. Musa bağırırsa 10 tane yiyecek. Anlaştık. Tamam. Güzel.
Ben buna bilmiyorum.
Daha roller coaster'a binmeden ne olduğunu gördük. Musa, şu an roller coaster'dayız. Şu an Türkiye'nin en hızlı roller coaster'ındayız. Saniyede 120 kilometre çıkıyor ve 58 saniye sürüyor. 58 saniye boyunca çığlık atmayan kişi kazanır. Şimdi önümde görmüş olduğunuz GoPro ön tarafı çekecek. Şurada bir tane daha GoPro var. O da bizi çekiyor.
O da bizi çekecek.
Yani bütün kanıt orada. Eğer ki çığlık attığın an oraya kaydoluyor.
Ha, tamam.
O yüzden hiçbir kaçamak yok. Bu o zaman bunun bir kuralı olsa 58 saniye sürüyor. Ağız tutma yok, göz kapatma yok.
Hazır mısın?
Hazırım. Musa'cığım en çok çığlık atan kaybeder biliyorsun. Ona göre.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Böyle bir şey yok. Yüzümdeki rengim gitti bak. Bangır bangır.
Bu arada ciddi ciddi hiçbirimiz çığlık atmadık.
Hiçbirimiz atmadık.
Evet, şimdi çığlık atarsan kaybedersin son hızıyla devam ediyor.
Devam ediyor.
Daha bitmedi. Bir diğer alete geçelim, hadi bakalım. Geç.
Yeah.
Şimdi kamera arkasında Caner abi dedi ki size çığlık atma garantili bir makine önereceğim dedi. Dedik ne abi? Bizi buraya yönlendirdi. Evet, bunda çığlık atan 15 tane acı biber yiyor.
Yok ya.
Uçur abimiz, uçur 15 tane acı biberini. Şu an size manzara göstermek istiyorum.
Gayet güzeller.
Acı biber yemek istemiyorum.
Geldi ufaktan bir geldi.
Bağırma, bağırma, çığlık yok, çığlık yok, çığlık yok.
Yok, bağırabilir.
Oo. Wow. Midem ağzıma geldi, ağzıma. Şuraya bak, bizi en tepede bıraktılar. Şuraya bakar mısınız? Kuş gibi konacağız bak, kuş gibi, kuş gibi. Abi hayır abi. Abi lütfen ya.
Hayır. Hayır, bunu kabul edemeyiz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ya bir daha çalıştırdılar ama, bir daha çalıştırdılar. Yapmayın abi. Hayır. Ya abi yapmayın, takla atıyoruz oğlum havada, böyle bir şey yok ya.
Bu kokusu geldi.
Musa sıçtım be. Abi ne yapıyorsunuz, gözünü seveyim ya.
Kumpasa geldik ya.
Caner abi senden böyle bir şey yine bekliyordum biliyor musun? Bizi o 360'ta da oyuna getirdin. Abi çok güzel sürpriz ya, teşekkür ederim. Şu ana kadar yediğim bütün acılar şu an boğazıma geldi biliyor musun? O kadar taklattım. Bir oturalım şuraya, bir oturup soluklanak ne olur. Yediğim bütün şu acılar var, midemdeki acılar boğazıma geldi.
Bak benim sesimi duyan herkes gelmiş.
Ver, ver Caner abi, Caner abi.
İsminizi çiğniyorum ya. Caner abi kaç exit bura çıkış.
Ne oldu?
Exit.
Şimdi Musa'ya acı biberleri yedikten sonra Luna Park'ın en adrenalini yüksek, en çılgın aletini size göstereceğim.
Abi ben yeterince yedim. 15 tane.
Hadi yapıştır yapıştır, hemen hemen yapıştır hadi. Bir, hızlı hızlı gel gel. 2, 2, 2, 3 hadi gel. 3, eline koydun, çakallık yapma.
Hayır hayır. 3 4 5.
4, 5, 5.
Çabuk getir, çabuk getir, çabuk getir.
<laughs>
Çabuk getir abi.
Gel 10 oldu, tamam 10 oldu. Çabuk, tamam yeter bu kadar. Yeter yeter. Vallahi kusacak kusacak. Ne oldu? Oğlum çok acı, cidden çok acı. Suratına bak. Ot yiyor.
Kanka Arkadaşlar çok kötü.
Telefonu ver, telefonu ambulansı arayacağım, ver. Ya bir şey diyeyim mi? Bence en gaddar cezalardan birisi bu ya. Şu acı biber olayı çok kötü ya. Hele ki dayanamayan için çok kötü.
Bir daha böyle bir şey olmasın abi.
Bu sefer ne olsun biliyor musun? Bu seferki alette korkan, çığlık atan kişi bu kavanozun hepsini yesin.
He.
Hep tam karşımızda buranın en adrenalin dolu, en çılgın makinesi var karşımızda şu an.
Az önceki bindiğimiz bütün aletleri unutun.
Unutun onu.
Unutun. Bu bambaşka bir şey.
Bambaşka var ya, insanın böyle aklını hayalini alıyor.
Aynen öyle.
Biz hazırız. Sizler hazırsanız o halde o alete geçelim.
Siz hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Geç.
Gel. Durdurun abi, durdurun.
Abi ne yapıyorsunuz abi?
Abi bu çok kötü. En adrenalin dolu bu.
Abi ne olur.
Abi çok hızlı gidiyor.
Ah, tansiyon uçuyor.
Uçuyor muyum yoksa?
Caner abi dur dur Caner abi. Evet arkadaşlar, sürprizimizi beğendiniz mi? En çılgın, en adrenalin dolu yeri burası işte.
Aynen. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Eğer ki bu serinin devamının gelmesini istiyorsunuz ve devamının başka yerlerde olmasını istiyorsunuz, ne bileyim belki bir hayvanat bahçesinde yılanları üstümüze salarlar.
Aynen.
Fareleri, aslanları, bunları üstümüze salabilirler. Ondan sonra ne bileyim dünyanın en tehlikeli yerlerine gidebiliriz.
Kesinlikle. Evet, bu videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Viaport Marina Tema Park'a çok teşekkür ederiz. Bizlerle ilgilendiği için de ayrı teşekkür ederiz. Caner abiye ve bütün çalışanlara, bütün yetkililere buradan çok teşekkür ederiz.
Bütün çalışanlarına. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Güle güle. Bay bay. Yandan çıkan videolarda gitmeyi unutmayın. Selamünaleyküm.
Şan şöhret para sana göre değil, değil, değil. Daha tanımıyor beni birileri, birileri. Hayır olamazsın asla benim gibi, benim gibi. Kolay değil tattıracağım size dibi.